Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ahmet Acar kanalına. Ee, hepinize buradan merhabalar. Şimdi yukarıda bir tane martımız, martı değil, gel kaşlarını aldın mı sen? Neyse tamam, sıkıntı yok.
Abi ses konuşma ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar çatımızı değiştireceğiz. Değiştiremiyoruz da e, kiremitleri aşağı atacağız. Ondan sonra üstüne kiremit altı sereceğiz. Zımba makinesi aldık, bir tane el makinesi. Zımbayla çok güzel yapacağız. İçeriye su almayacak. Sonra yan tarafı komple biliyorsunuz içerisinde restore edeceğim. Odayı büyüteceğim. Üretimhane yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Like'ları hemen alalım abi. Alkış gelsin. Alkış gelsin abi hemen. Evet, like'larımızı alalım. Abonelikleri alalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar başladık. Ee, benim bel biraz sıkıntılı diye şöyle ben kamerayı Kerem'e vereceğim. Ee, hemen şöyle bir tavuğuma bakıp geleceğim. Siz hemen atın abi. Evet. Evet arkadaşlar, video çekmeyi unuttuk biz. <laughs> Harbi unuttuk.
Harbi unuttuk ha.
Şimdi e, mebra bütün kiremitleri aşağıya attık abi, gör. Aşağı çekersin.
Onlar çekti zaten abi.
Aşağıda aynen. Şimdi de e, altına kiremit altlarını seriyoruz.
Mebran dedik arkadaşlar bunlara.
Şöyle mebran değil ya. Mebran mebran o şey olanı.
Mebran değil mi bu?
Biraz kalın o. E, bunlar değişik.
E, yananlar mebran değil mi?
Aynen aynen.
Okey. Bu da kiremit attı arkadaşlar yani.
Şimdi abi Yusuf sen al abi git.
Çatılarımızı.
Git abi karşıya. Sen de
E, fazla konuştum da
Zing zing.
Alihan.
koyuyor böyle karşıya.
Aynen. Aynen. Alihan git sen de Yusuf'la. Ben bunu kesiyorum abi.
Kırılmasın tahtalar.
Böyle dikkat edin.
Abi biraz daha bana vereceğim. Çok azıcık. Kalk kalk basma. Biraz daha alabilir miyim?
Bir saniye.
Teşekkür ederim. Tamam iyi böyle.
Tamam iyiyse şey yap.
Attın mı?
Dur.
Çekin abi işte atıyorum bak. Çek abi gerginleştir bunu çek.
Aynen abi.
Çekin abi şunu çek.
Gel.
Çek abi.
Abi.
Çek abi.
Heh.
Okey. Millet çalacak bir şey gözükmüyor. Yalan söylüyorum.
Muhittin abi seninkinden daha eyvallah.
Aynen. Açtın zımbırı. Ama ters serdi.
Tamam şöyle gel.
Tamam.
Eğitim öğretim şart.
Aa, tamam. Muhittin abi kıskan.
Muhittin abi kıskan abi. Aldık yüz elli lira. yüz elli.
Sana pahalı.
Ya yüz elli lira kardeşim. Parayı kolay. Evet arkadaşlar zımbamız bitti.
Çekiyor musun?
De, e, aynen Aliyan sesimiz geliyor değil mi?
Hemen sizlere pratik yoldan gösteriyoruz. Göstereyim abi.
Ya.
Pratik yoldan. Bunu yeni aldık arkadaşlar.
Gel yaklaş yaklaş gel.
Zımba bize lazım olacak. E, yüz elli lira mıydı bu?
Aynen. Aha.
Şimdi arkadaşlar.
Şu gördüğünüz yüz elli lira. E, bize de lazım şimdi.
Şu. Çok iyi.
E, yüz, aynen.
Şimdi evet, şu şekil mandalını çekiyorsunuz.
Aynen abi.
Ters çeviriyor.
Şöyle acı bir dakika. Bir parça daha koyalım oraya.
Şu şekil altı sıfırladım.
Aynen abi. Heh, zımbamı ittir abi.
Ondan. Şimdi
Tamam ittir ittir sen ittir.
ha gidiyormuş lan, ben ben gittim naziyim ya.
Ha, tamam.
yüz elli liraya biraz şey daha vurdu.
Şimdi biraz aynen. Yani almamız lazımdı. Bu arada arkadaşlar hemen şurayı kısa geçeceğim. Ee, tahtaları değiştiremedik. O kadar imkanımız yoktu. Biz de en kısa yoldan da şöyle bunun bile kaç altmış beşe mi aldık şu siyah e, kiremit altını altmış beş liraya aldık. Tahtalar da çürük zaten ama e, biraz götürür yani. Bir sene iki sene falan inşallah götürür. Ondan sonra durumumuzu düzelttikten sonra tahtaları da değiştirebiliriz. Neyse devam edelim abi.
İki sene sonra abi.
O zaman şöyle abi tahta şeyi ya. Ha nasıl girdi?
Aynen üstlere at. Ha oralara at. Kaç buraya gel gel. Al abi bunu, al abi bunu. Kerem. Son bir, bir, bir.
Tehlike.
Reis altına sok bunu, kaldır.
Abi ben Özdemirlerden o şey var ya. Bitti.
<laughs>
Normalde kardeşim normalde fişli alacaktık. Akıl oyunu yaptım orada.
Evet.
Prizi buraya nasıl çekeceğiz?
Son aklını orada kullandı adam. Dedi ki abi dedi priz dedi çekmeyelim dedi bunu boşuna. Al dedim onu.
Eh.
Ben de tamam dedim. Son aklını yani yüzde yüzde ellisini I Q'nun beyninin yüzde
Kerem'in kafa gitti orada.
Eh.
yarısını kullandı adam orada.
Eh. İyi valla.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çatımızın üzerine sadece <laughs> on dilini şu anlık alamadık. Ee, ilerleyen zamanlarda alacağız inşallah. Bizi birkaç gün böyle idare eder yani, yağmur içeri girmesin diye ben içeride işte sıvı yapacağım. Daha yere beton atacağız, bir sürü işimiz var. Ee, şimdilik böyle yaptık çatımızı. İleriki videolarda zaten e, içerisini nasıl yapıyorum, nasıl ediyorum onları da sizlerle paylaşacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.